Herkes onları vurmak için kopartmış buraları.
Ha?
Herkes vurmak için kopartmış.
Evet. İyi olmuş, toparlamış kendini.
Şurada var baksana. GoPro. Şuna bir tane atayım GoPro'ya.
Ya oğlum bisiklete gelir. Hayır atma.
Al bisikletini.
Hayır hayır. Hayır hayır dur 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 dur.
Dur GoPro sen çık oradan.
Hayır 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 Sak, sakın atma.
Kafana gelme.
Hayır atma diyorum.
Aha.
Bak ipneye atma diyorum, atıyor ya. <laughs>
Sarısı ama GoPro.
O yaramaz o.
Hepsini yemişler ya.
Evet, yeşilleri.
Geçen hafta doluydu ya.
Evet.
Maşallah. Ya en sonunda tırmandıracaksın. Yok ya yenmez ya, enayi o.
Yukarıda var mı yeşil?
Hep yıkarlar.
<laughs> GoPro take a photo.
Foto.
Alın bakayım, düşen var mı?
Yok. Şeyler düşüyor. Sarılar düşüyor. Bir tane salla.
Onlar daha da düşmüyorsa erikler helal olsun. O zaman ağacın eriği oğlum.
O zaman da kuş demiyor. Kuş demiyor.
Var mı buralarda?
Şu, şu tarafta var.
He?
Şurayı salla bak. Ayağını koy, ayağını da salla sağ tarafa.
Yok yok. GoPro. Amına koyayım GoPro. Dur lan dur. Ah be, tam da yanına geldi.
Ver bakayım GoPro.
Dur lan dur.
Bak şuraya dur dur. Bak şuna. Şuraya görüyor musun? Bak iki tane var orada.
Hayır bisikletime geliyor.
Gelmez gelmez, ver bana.
Dur bisikletimi alayım.
Yok yok. Bir şey yok.
Lan.
Al al.
Ye ye sen, tamam.
Al al, iki tane var ya. Al suyu nerede su? Su.
Suyu içtik suyu.
Hepsini içti mi?
Eyvallah.
Sarı şey de güzelmiş ha.
Ha?
Sarısı da çok güzelmiş ha.
Vallahi güzel.
Ha?
Ekşi ekşi.
Atayım lan bir tane daha.
Ben kafayı yarmadan gideyim de. GoPro stop video. GoPro stop.